Gençler merhaba. 2025 sezonuna bu güzel arkadaşla başlamıştık. 2025 sezonuna bu daha güzel arkadaşla devam ediyoruz. Abartısız söylüyorum, 2 yıldır bu kitapla ilgili binlerce soru aldım. Hocam ne zaman yazıyorsunuz? Hocam videolar ne zaman yenilenecek? Hepsine tek tek cevap vermeye çalıştım. Ama özellikle son zamanlarda o kadar çok mesaj geldi ki her mesaja cevap veren ben bile mesajları okuyamamaya başladım. Kitabı yazdım, bitti. Videolar gelmeye başladı. Bugün de kitabın içeriği ve kamp programı ile ilgili bilgiyi vereceğim ve yoğun bir programa başlamış olacağız. Kitabımız yaklaşık 340 küsür sayfalık bir kitap. TYT kitabından niye daha pahalı diye soranlar oluyor. Çünkü yaklaşık 100 sayfa daha fazlası var. Kamp içeriğimizi hangi gün, hangi konu gelecek bunu birazdan konuşacağız. Öncelikle dizgiye bakalım, şekillere bakalım, yeteri kadar boşluklar var mı bunlara bakalım. Dizgi benim içime sindi. Elbette gözden kaçan ufak tefek hatalar defalarca kontrol edilmesine rağmen olmuştur ama genel anlamda ferah, yazı yazacak yeterince boşluğunuzun olduğu güzel bir kitap. Eski AYT kampı ile ilgili dile getirilen bir konu vardı. Hocam konu anlatımı çok güzel ama soru sayısı çok az diyorlardı. Bu eleştiriyi dikkate aldık ve bu kitapta yeteri kadar soru sayısı koyduk. Örneğin Newton yasalarına baktığımızda kazanım 1'den başladık. Kazanım uygulama 21, 22, 25, 27'ye kadar soru var. Yani sadece konu anlatım kısmında yaklaşık 30 tane soru var. Ve bu sorular birbirinin devamı sorular değil. Her biri farklı bir şeyi sorgulatıyor. Adı üzerinde kazanım uygulama. Ve bu sorular her zamanki gibi bilgi sorusundan çok sorgulama üzerine, analiz yeteneği, sentez yeteneği üzerine. Benim kitaplarımda en çok önem verdiğim sorgulama kısımları tabii ki burada da hem de daha fazla sayıda mevcut. Böyle kavramsal sorgulama kısımlarımız var. Mesela kuvvet vektörüyle yer değiştirme vektörü çarpılmasına rağmen, iki vektör çarpılmasına rağmen sonuç nasıl skaler çıkıyor? Bunu sorguluyoruz. Veya yine enerji ünitesinde ağırlık kuvveti cisim üzerinde iş yapmasına rağmen neden mekanik enerjiyi değiştiremiyor? Bunu konuşuyoruz. Bu sorgulamaları her yerde bulamıyorsunuz. Ders kitabında zaten yok. Bunları müfredat dışı diye değerlendirmiyoruz kesinlikle. Bunları sorguladığımız zaman konu üzerindeki hakimiyetimizi arttırıyoruz. Neyin nereden geldiğini bir kez daha öğrenmiş oluyoruz. Soruları ezbere çözmemiş oluyoruz. Simülasyonlarımız, deneylerimiz her zamanki gibi gene olacak. Kitapta da güzel görseller koyduk. Michael Jackson'ın bu meşhur hareketinin kütle merkezi olayıyla bağlantısını nasıl böyle durabildiğini ya da bir flamingonun tek ayak üzerinde incecik bir bacağı var hayvanın nasıl onun üzerinde dengede kalabildiğini kütle merkezi konusuyla birleştirerek konuşacağız. Mekaniğinden elektrik ve manyetizmasına, oradan modern fiziğine kadar bütün AYT'yi tam 88 günde tamamlayacağız ve sınava hala 5-6 aylık bir süremiz kalmış olacak. Şimdi beraberce şu programın içeriğini bir inceleyelim. Hangi gün hangi video geliyor bir bakalım. Açıklamalar kısmında bu programın A3 ebatında bir dosyasını bırakacağım. Onun çıktısını alabilirsin, odana asabilirsin. Hangi konunun ne zaman geleceğini görebilirsin. Çalıştığın konuların kenarına tik atabilirsin. Açıklamalar kısmında linke tıkla ve incele. TYT kampımızda olduğu gibi aşağı yukarı her gün 2 video gelecek. Bazı günler 1 video olabilir, bazı günler 3 video olabilir ama genelde 2 video. Birinci gün vektörler 1-2 geldi. İkinci gün 3 ve soru çözümü geldi. Üçüncü gün bağıl hareket 1-2 gelecek falan filan böyle gidiyor. Mesela 15. gün atışlar 5-6 videosu geliyor.
35. gün basit makineleri bitiriyoruz. 36. gün çembersel harekete geçiyoruz. Normal şartlar altında MEB sırasında basit makineler 11. sınıf konusudur. Sonrasında elektrik ve manyetizmaya geçilir. Ama ben AYT'de konu bütünlüğü bozulmasın diye öncelikle mekaniği halledeceğim. Ki 12. sınıfların da çembersel hareketi şu an görüyor olduğunu dikkate alırsak bir aylık bir süre içerisinde çembersel harekete başlayıp 48. günde dalgalara başlayıp 51. günde dalga mekaniğini bitiriyoruz. Yani ilk dönem bitmeden 12. sınıf müfredatını da yakalamış oluyoruz. Daha sonrasında elektrik ve manyetizmaya geçeceğiz. Modern fizik kısmında da ufak bir ayarlama yaptım. Normal şartlar altında elektromanyetik dalgalar bittikten sonra 12. sınıf müfredatında atom modellerine geçilir. Ama ben siyah cisim ışımasını bunların önüne aldım. Siyah cisim ışıması ile enerjinin kesikli olduğunu öğreneceğiz. Sonra Bohr atom teorisindeki o kesikli enerji seviyeleri fikrini öğrenmiş olacağız. Yani buradaki ayarlamalar tamamen konu bütünlüğü için. Ezberden uzaklaşmak için. Önce mevzuyu öğrenip onun üzerine inşa etmek için. Bu şekilde 88 günde bitiriyoruz. Hocam Eylül'de çıkacak dediniz, Ekim'de çıktı. Hocam 10 Ekim'de çıkacak dediniz, 20 Ekim'de çıktı. Hocam plan yapmıştık, planlarımız aksadı. Haklısınız. Fakat şunu gözden kaçırmanızı istemem. Her şeyi hazır edip hadi bir 15 gün daha bekleyelim demiyoruz. Yoğun çalışıyoruz. Her şey güzel olsun diye uğraşıyoruz ve yapılan şey içimize sinsin istiyoruz. Benim şahsen içime sindi. Sizin de sinecek. Şu tarih itibariyle başlasan bile 88 günlük bir kamp. Hadi aksamalar oldu falanlar filanlar oldu 100 gün diyelim. 100 gün demek 3 ay 10 gün demek. 20 Ekim desen 20 Kasım, 20 Aralık, 20 Ocak, 10 günde öyle ekle 1 Şubat. Sınav ne zaman? Haziran'ın ortasında. Yani hala 5-6 aylık süre kalmışken sen AYT'yi bitirmiş oluyorsun. O 5-6 aylık sürede ne yapmayı planlıyorsun yani? Dolayısıyla geç kalmış falan değiliz. Evet, sizin hazırladığınız programda bir hafta belki 15 gün sarkmış olabilir ama emin ol bu telafi edilemeyecek bir şey değil. Konuları öğrenmeden, sindirmeden hızlı hızlı bir an önce bitireceğim diye sakın çalışmayın. Bu tarz bir çalışmayı kesinlikle benimsemeyin. Faydasından çok zararını görürsünüz. Bitirin ama sağlam bitirin. Süre olarak şu an çok iyi bir yerdeyiz. Dediğim gibi kamp planını açıklama kısmında link olarak bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Kitapları temin edebileceğiniz linkleri de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan edinebilirsiniz. Hocam verdiğiniz linkten siparişi verdik ama bir hafta oldu hala kitabım kargolanmadı diyenler bütün duyurularda ve satın aldığınız yerdeki açıklama kısmında da kitapların ön siparişi olduğu yazıyordu. Yani kitabın henüz basılmadığı, ön siparişlerin toplandığı söyleniyordu. O kadar yoğun bir talep oldu ki bunun organizasyonu zor oldu. Dolayısıyla önden sipariş aldık ki bunları daha kolay organize edebilelim. Kitaplarınız basıldı ve kargolanmaya başladı. 2-3 gün içinde elinize geçecek ve benle beraber kampa devam edeceksiniz. Bu ön sipariş sevkiyatları bittikten sonra o meşhur alışveriş sitelerine de düşecek. Takriben 3-4 gün sonra o sitelerde kitabın satışını görebileceksiniz. Ben hazırım, heyecanlıyım. Aklınızda bir tane bile soru işareti kalmamacasına hunharca ders anlatacağım. Siz de beni can kulağıyla dinlerseniz bu işi bitiririz. TYT'de zaten artık denemelerde 7'de 7 yapıyoruz. AYT'de de 14'te 14 yapacağız ve 2025 sezonunu 21'de 21 ile tamamlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.